Burası Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'ndan ben Ziraat Yüksek Mühendisi Esra Aksoy. Şimdi sizlere e, biraz serayla, topraksız tarımla ilgili kısa bilgiler vereceğiz. Sera, niye seracılık yapıyoruz? Yani seranın bize farklı olan kısmı ne? Dış faktörlerden, çevresel faktörlerden, iklimden kendimizi soyutlayarak kendi optimum koşullarımızı oluşturuyoruz. Yetiştirilemiyor. Seracılıkla bunlar da e, o ürünleri yetiştirebiliyorlar. Yani bu yönden şanslı. Çünkü jeotermal enerji var. Isıtma maliyeti düştüğü için karlılık oranı artıyor. Eğer ışıklanma iyi olmazsa e, yine homojen dengesiz ürünler olacak. Mesela büyük seralar. Bunlar on metrenin üzerinde genişlikleri. Uzunlukları elli ile yüz metre arasında. Yani bin metrekareden büyük seralar büyük seralar olarak geçiyor. O en gelişmiş hali. Yani orada en fazla oksijen, aeroponik kültürde oksijenli yetiştiricilik yapılıyor.
Şimdi birazdan seramızı ziyaret edeceksiniz. Orada biz direkt toprağa ekmişiz.
Orada direkt toprak var.
Toprak uygun olan köylerde, yerlerde toprağa ekilebilir. Ama diyelim ki bazı köylerde diyelim ki evin yanında biraz kaya var, hiç toprak yok. Onu işte o zaman topraksız tarımla da yapabilirsiniz.
Hocam topraksız tarımda sadece domates mi ekiyorsunuz?
Ağırlıklı olarak domates, e, biber, hıyar, sebze ürünleri ağırlıklı olarak yetiştiriliyor.
Biber.
Ama şu an çilek de yapılıyor. Çilek yetiştiriciliği de yapılıyor. Bu şekilde.
Dünyanın geleceği artık gıdadadır. Siz iyi bir tarım çalışanı olarak, tarımda iyi bir meslek sahibi olmuş olacak kardeşlerimiz olarak dünyaya gıdayı temin edecek önemli bir iş yapacaksınız. Onun için sizin önünüzde gelecekle ilgili hiçbir iş kaygınız olmasın. Tarım dünyanın geleceğidir. Gıda dünyanın geleceğidir. Mesleğinizi sevmenizi, sadece tarım lisesiyle kalmayın. İyi birer ziraat mühendisi olun, iyi birer insan olun, iyi bir e, ziraat mühendisi olarak ülkemize ve dünyaya hizmet etmek için kendinize bir yol çizin.
Şeklinde dikim yaptık. Şimdi gübrelemesini yapıyoruz. Askıya alma bu. Dik durabilmesi için iplerle askıya aldık.
Çocuklar geçin siz de bakın.
Gelin gençler.
Şimdi yetiştiriciliğimiz devam ediyor. Burası iki dönümlük bir sera. Bakın beyazlar ilk çiçekler, ilk meyveler.
Evet. Bu çiçeklerden biber meyvesi oluyor. Bu ileride büyüyeceği için şimdiden ipler mesela hazırlıklar yapılmış. Sağa sola düşmesin diye bu
Diyor. Merak ettiğiniz bir şey var mı?
İpler büyüyecek ya. Gübreyi nasıl serpiyorsunuz?
Dışarıda otomasyon sistemi var. Otomatik olarak borulardan şu damlatıcıları görüyor musunuz? Bakın delikler var.
Su halinde geliyor.
Buradan damla damla sular geliyor.
bitkinin köküne yakın hem sulama hem gübreleme otomatik yap.
İlaçlamayı da oradan yapıyorlar, sulamayı da oradan yapıyorlar.
İçerisini bu kazanda kömürle ısıtıyoruz.
Ama Karaali'de jeotermal, Esra Hoca'nın anlattığı jeotermal doğal sıcak su çıkıyor yer altından. Normal suyun çıktığı gibi bir de sıcak sular var. Hani kaplıcalara gittiğimiz sıcak sular var ya. O sıcak suyun aynısı Karaali bölgemizde var.
Size bilgi versin biraz.
E, domates daha e, daha çabuk mantarlı hastalıklara kapılabilir. O yüzden e, domateste nemlilik daha az, sulaması bibere göre daha az yapılıyor. Domates bitkisi yine bu şekilde tek gövde üzerinden yetiştiricilik yapıyoruz. Bakın çiçekleri sarı renkli. Bunların hepsi meyveye dönecek. Devam ediyor.
Diyelim ki orası büyüme olan yerine
Zarar gelirse büyümez.
Büyüme ucu kesildiği zaman büyüme duruyor.
Evet.
Bitki büyümesini kesiyor. Biz ne zaman durdurmak istersek, mesela kaç salkımda yetiştirmek istiyorsak ondan sonra büyüme ucunu kesiyoruz ve kopararak alıyoruz. Çünkü bunu almazsak burada ekstra bitki kendini büyütecek. Bunu aldığımız zaman meyvesini büyütecek.
Bugün öğrencilerimizin istekleri ve ilgileri doğrultusunda e, Altınbaşak ve Meslek Altınbaşak Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nden Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin üretim yaptığı e, seraları ziyarete geldik. Daire Başkanımız e, Halil Bey e, ve Şube Başkanımız, Şube Müdürümüz Mustafa Bey'in e, bize sağladığı imkanlar için teşekkürlerimizi iletiyoruz. Öğrencilerimiz de bu geziden çok memnun kaldılar. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz bize sağladığı imkanlar için.
Şanlıurfa Akçakale e, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden geliyoruz. Öğrencilerimizle beraber bugün Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin seralarını ziyaret ettik. Sağ olsun katkıları için Daire Başkanımız Halil Hatipoğlu'na e, ve Şube Müdürümüz Mustafa Bey'e teşekkür ederiz. Katkılarından dolayı ve bizim çocuklarımızın e, bilgilerine tekrar bir ek bilgi verdikleri için de ayrıyeten teşekkür ederiz.
Bura, buraya seraları gezmeyi, gezmek için geldik. Burada domates ve biber, biber ekimlerini gördük ve nasıl ekildiklerini, nasıl ilaç verdiklerini öğrenmeye geldik. Ee, ondan sonra bilgi edindik.
Ee, buraya geldik. Gelmekle iyi etmişiz. Seraları gezdik ve nasıl ilaç septiğinizi gördük. Ee, nasıl verim olduğunu ve nasıl yetiştiricilik yaptığınızı öğrendik. Gayet de çok başarılı geçiyormuş.
Burada biber ve domateslerin nasıl ekildiğini gördük. Nasıl verimli olduğunu gördük.
Ee, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'ndan Ziraat Yüksek Mühendisi Esra Aksoy. Bugün Tarım Lisesi'ndeki öğrencilerimize e, sera ile ilgili, topraklı topraksız tarımla ilgili genel bilgiler verdik. Daha sonra sera gezintisi yaparak bilgilerini pekiştirdik. Faydalı olduğunu düşünüyoruz. Her zaman e, öğrencilerle birlikte bu işlemleri yapmak için her, bütün okulları bekliyoruz.
Onları şişir, şişirseniz daha iyi olur.
Tamam, bu tarafa gel. Geç geç sıraya geçin.